Aloe vera, sıcak iklime sahip bölgelerde yaygın olarak yetişen çok yıllık bir bitkidir. İnsanlar bu bitkiyi, sahip olduğu şifalı özelliklerinden dolayı ve evde yetiştirmesi oldukça kolay olduğu için binlerce yıldır kullanmaktadır. Bu videomuzda sizlere, aloe vera jelinin, cildi iyileştirmenin yanı sıra, kuruluk, sivilce, tahriş ya da yanık gibi problemlere yardımcı olan 5 büyük faydasını anlatacağız. Aloe vera, yüksek miktarda enzim, antioksidan, aminoasit, müsilaj içeriği ve diğer birçok bileşeni sayesinde çok faydalıdır. Aloe vera bitkisinin yapraklarından elde edilen aloe vera jeli, harika iyileştirici özelliklere sahiptir. Aloe vera jeli, harika bir nemlendirici olmanın yanı sıra, ciltte meydana gelen tahrişleri yatıştırmak için mükemmel olan anti-enflamatuar ve ağrı giderici özelliklere sahiptir. Aloe vera jeli, bitkinin yaprağından kolayca çıkar ve direkt olarak cilde uygulanabilir. Aloe vera sivilceye karşı mücadele eder ve sivilceleri temizler. Aloe vera jeli, cilt için harika bir temizleyicidir. Enzim içerikli yapısı sayesinde, cildin ölü hücrelerden nazikçe arındırılmasını sağlar ve cildi kurutmadan üst katmanının yenilenmesine yardımcı olur. Arındırıcı özelliklerinin yanı sıra, antiseptik, antimikrobik ve mantar karşıtı özelliklere de sahiptir. Bu sayede, ciltte meydana gelen enfeksiyonları ve sivilceleri önler. Aloe vera jeli, cildi yağlı bırakmadan nemlendirir. Bu jel, tüm cilt tipleri için ideal bir nemlendiricidir. Cildiniz kuruysa, aloe vera jelini doğal bir bitkisel yağ ile karıştırabilirsiniz. Öte yandan, cildin yağlanmasının önüne geçtiği için, yağlı ya da karma cilde sahip olan bireyler de aloe vera jelini seveceklerdir. Nemlendirici özelliğe sahip olan mukopolisakkarit içeriği sayesinde, aloe vera aynı zamanda doğal bir kayganlaştırıcı görevi görür. Aloe vera cildi rahatlatır. Cildi rahatlatmak için doğal, hızlı ve etkili bir çözüme ihtiyacınız varsa, aloe vera tam da aradığınız şey olabilir. Fitosterol gibi bileşikleri nedeniyle anti-enflamatuar ve ağrı giderici faydalara sahiptir. Cilt yanıkları ya da döküntülerinin yanı sıra, tıraş sonrası cildi yumuşatmak için de bu jeli kullanabilirsiniz. Rahatsız edici tahrişleri rahatlatmaya ek olarak, cildin yenilenmesine ve taze hissetmemize olanak sağlar. Aloe vera cildi iyileştirir ve yeniler. Aloe vera, cildin iyileşme sürecini hızlandırmak için harika bir seçenektir. Aslında birçok tedavi yöntemi bu jeli kuşburnu ile birleştirir. Bileşenlerin bu kombinasyonu, geride yara izi bırakmayan sonuçlar bile verir. Aloe vera'da bulunan bitkisel hormonlar deri hücrelerinin büyümesini uyarır. Ancak en iyi sonucu elde etmek için düzenli olarak kullanmanız gerekir. Aloe vera'yı etkilenen bölgeye mümkün olan en kısa sürede uygulayın ve yara tamamen iyileşene kadar her gün bu işlemi tekrarlayın. Ne kadar etkili olduğunu göreceksiniz.
Aloe vera cildi gençleştirir. Bu şifalı bitki, cildin genç görünmesini sağlamada güçlü bir müttefik olarak görevini layıkıyla yerine getirir. Aloe vera jelinin cilt üzerindeki etkileri şu şekildedir. Kırışıklara sahip bir cilt her zaman nem eksikliği ile ilgilidir. Diğer taraftan, beslenen cilt elastiktir ve kırışıklıkların oluşum süreci daha yavaş olur. Cildin yenilenmesine yardımcı olur. Cilt hücrelerinin sürekli yenilenmesi, yaşlanma sürecinin yavaşlatılmasına destek olur. Bol miktarda antioksidan içerir. Bu özellik, serbest radikallerin verdiği hasara karşı mücadele eder. Aloe vera'nın kullanım alanının sadece yüzümüzle sınırlı olmadığını belirtmek gerekir. Bu jeli sürekli olarak kullanmak, kuruluk, çatlak ya da egzama gibi cilt sorunlarının önüne geçilmesine yardımcı olur. Buna ek olarak, cilde masaj eşliğinde uygulanan bu jel kolaylıkla emilir ve cildin nemlenmesine geride yağlı bir his bırakmaksızın yardımcı olur.